Cezalıymışım ben. Ben niye kahvaltı hazırlıyorum? Neymiş? Büyümemişim. Göstereceğim ona kim büyümemiş. Şöyle kahvaltıyı hazırlayayım da hemen çağırayım onu. Tostlarımız hazır. Dolaba eklemiştim. Şunları hemen ekleyeyim şöyle tost makinesine. Tamam. Daha sonra başka ne yapacaktık? Bir de meyve suyu yapayım ona. Neymiş? Büyümemiş. Ee, benim için sakar olur. Kim büyümemiş göstereceğim ona. Bak, aha meyve suyu hazırmış lan zaten, tamam. Abisi çağırmak yeterli şu anda. Abi! Alo! Abi! Abi!
Kim bu sabah? Lan!
Kalk lan!
Ne var sabah köründe ya? Sakar ne diyor gene ya?
Kalk kalk kalk, kahvaltı hazırladım, kalk.
Kahvaltım hazır mı?
He he?
Aferin. Yavaş yavaş adam oluyorsun.
Eee kim odamdaymış lan, ye yemeğini.
Ne hazırladın kahvaltı olarak bana? Aa dur elimi yüzümü yıkayayım Sakar ya. Direkt kahvaltıya mı oturulur?
Otur lan, otur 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 ye.
Öyle olmaz, elimi yüzümü yıkayacağım, bekle.
Git hadi git, orada tuvalet var. Arkadaşlar bu arada e, bu iki videomuzda abisiyle beraber güzel bir sinemaya gideceğiz. Vallahi güzel bir film çıkmış. Bakalım güzel mi arkadaşlar, öğreneceğiz. Abi hadi gel sinemaya gidiyoruz daha ya.
Oh be, kendime geldim yemin ediyorum. Dur ya, ne sineması, şu kahvaltımı yapayım önce. Ne hazırladın bana?
Sinema sinema. Al sana her şey var.
Mısır.
Ha.
Tost ekmeği. Dur şu peynir arasına koyayım şöyle.
Hadi ye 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 ye. Ha?
Oh, bu ne?
Ne oluyor lan?
Domates. Domatesimi de ver.
Kapı çalıyor, kapı çalıyor.
Kim bu sabahın köründe ya? Dur ben bakarım.
Merhabalar.
Allah bismillah. Ne oluyor lan sabahın köründe?
Abi.
Sizin ne işiniz var burada?
Merhaba, sen Bay Doktor musun?
Evet, ben Bay Doktorum.
Bana ev yapacaksın.
Hı?
Niye ev yapıyormuşum ya? Sizin eviniz yok mu?
Benim evim yok. Bu köylüler tip tip bize bakıyor.
Hı?
Sakar. Oğlum bu ne lan? Tuktuklar bizim evimize gelmiş.
Abi niye geldiniz? Bir şey yapmadık. Vallahi öldürmedik bu sefer.
Ev yap ev.
Ev mi?
Sakar bize ev yapın diyorlar.
Ne evi ya? Allah Allah, bu köylüler yapsın. Tipe, ne yapmış? Bu tipe ne lan? Bu ne lan böyle?
Bize tip tip bakıyor.
Hı?
Tamam tamam. Köylüler dağılın lan buradan, dağılın. Bu tuktuklar bizim misafirimiz.
Ana. Ana dolandıracağım la, dur la.
Ne dolandırıyor lan abi?
Lan öldürür sizi, öldürür. Manyak mısınız? Dağılın dedim buradan. Tuktuklar.
Dolandırmak ne demek?
Ee, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey, size ev yapmazsak ne olur?
Bize ev yapmazsak dayak.
Ana bizi döveceklermiş Sakar.
He. E yaparsak yaparsak ne var lan? Yaparsak ne var?
Yaparsak ne olur?
Yaparsanız yirmi bin dolar.
yirmi bin dolar mı?
Oha. Ee, tamam.
yirmi bin dolara var ya Sakar, yirmi bin dolara bütün gün tatil. Allah, bütün yazımız tatilde geçer.
Allah dur. Bekle bir dakika dur, bekle bekle. Belki vermezlerse. Eee vereceğiz değil mi?
yirmi bin dolar az para. kırk bin verem.
Hı?
kırk bine var ya size villa dikerim. Tamam ee, yapacağız ama bize biraz süre vermeniz lazım.
Bizim orada arsa var. Çocuklar size bakacak.
Ne?
Arsa mı?
Ne dersiniz var lan?
Nerede abarsanız?
Orada bir tane şey hayvanat bahçesinin orada. Orayı kırdık biz.
Bahçesi mi? Sakar nereden, ne, nereden bahsediyor bunlar?
Lan! Lan gitmiştik ya hayvanat bahçesini kocaman.
Oha, orayı nasıl kırdınız da?
Orası bizim.
Tamam. Ee, abi biz alet edevatı alıp hemen geliyoruz. Bizi burada bekleyin.
Alma.
Niye?
Niye?
Niye almıyoruz?
Orada game mode'a giriyorsunuz.
Ana, bizi yaratıcı moda getireceklermiş. Tamam abi. Ee, ne zaman gidiyoruz? Şimdi gideceğiz mi hemen?
Gidin git.
Gel Sakar gel.
Tamam gidelim hadi abi gel gidelim. Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan böyle lan?
Bana bak Mahmutlar. Evimize dikkat edin ha. Kimse hırsız mırsız girmesin. Eğer evimizi korursanız hepinize ellişer dolar para vereceğiz.
Ana vallahi bir şey diyeyim mi la, o işi ben yapacağım.
Hı?
Yapamazsınız siz. Siz kendi evinizi bile yapamıyorsunuz ya. elli dolar para vereceğim. Evi güvende tutun.
Ana tamam la git la.
Sakar şu şeyi göstersene abim. Neredeydi orası?
Abi dümdüz gidiyor işte, hatırlasana yola bak ya, anlarsın.
Oğlum kırk bin dolar para diyorlar. kırk bin dolara var ya üç ay tatil yaparım ben.
Ay anlamadığım şey şu, niye ev istiyorlar?
Niye ev istiyorlar? Evleri yok demek ki Sakar. Aha.
Aa burası galiba. Aa arsaya.
Ana belki dikmişler la.
Oha arsaya bak.
Oy biz buraya nasıl ev yapalım?
Ne bileyim ben. Aa.
Selamünaleyküm abi, kolay gelsin.
Siz kimsiniz lan?
Bizi tuktuklar yolladı abi, biz inşaatçılarız.
Hangi tuk tuk?
Heh, abi bu, konuştun mu?
Konuştum konuştum. Sakar al hemen şunları giy. Bizi inşaatçı sansınlar. Yoksa vallahi bize hiçbir iş vermez bunlar.
Abi biz inşaatçıyız, inşaatçı.
Ha çalış çalış.
Çalış, e, tamam.
Abi çalışalım da hiç blok falan vermediler. Bizi yaratıcı moda geçirmeniz lazım.
Şalter. Ş-
Şalter. Ne şalteri?
Şalter. Aa bunu diyor, bunu diyor, bunu diyor. Gel gel gel.
Aa, aa geçti mi? Aa!
Aha ben de geçtim valla.
Dur ben geçemedim ben. Dur ben, ben de geçeyim. Aa ben de geçtim. Tamam aşağıda yazdı abi, gördün mü? Hı.
Gördüm gördüm. Abi e, evi hangi renkte istiyorsunuz?
Kahverengi.
Ha.
Tamam, sizin renginizi özel yapıyoruz.
Kahve kahve.
Ha.
Sakar kahverengi istiyorlar eve.
Abi bunlar çok değişik konuşuyor ya.
Ya bilmiyorlar işte, Türkçeyi o kadar bilmiyorlar. Bana bak, bundan mı yapalım, odundan mı yapalım?
Vallahi hangi blokta yapalım? Ee, bu daha güzel ya. Bu güzel, bu güzel, güzel.
Tamam o zaman ben evin dış cephesini yapıyorum. Sakar senden bir şey isteyeceğim.
Heh.
Bak evi buraya kadar yapalım, tamam mı? Bak buraya kadar. Şu önüne de bir tane havuz yap. Bak şurayı havuz düşün, tamam mı?
Bence komut kullanalım, komut kullanalım.
Tamam ben komut kullanacağım zaten. Sen şu evin önünde bir güzel bir havuz yap, tamam mı?
Tamam. Şuraya dur. İki.
Havuzlu olsun, daha çok para alalım.
Bir dakika dur o zaman dur. Şu ee, şeklini oluşturayım havuzun. Şöyle.
Tamam ben de şöyle hemen evi yapmaya başlıyorum. Sakar bu fırsat elimize bir daha geçmez, ben sana söyleyeyim.
Allah iki fakir yok vallahi. Fakirle bölüşmeyeceğiz. Dur.
Ne de yeter o para.
Böyle.
Sakar çok fazla para veriyor. kırk bin dolar diyor adam.
Olsun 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 olsun. Bizde kalsın da para. Fakir çok istiyor. Gidiyor, gidiyor saklıyor kaybediyor.
<laughs> O da doğru.
Şöyle burayı halledelim.
Hayır hayır, havuzu uzun yap Sakar ya.
Yeter lan havuz, ne yapacak bunlar?
Ha. O zaman bu tarafı da biraz bahçe falan yaparız. Böyle çimen mimen yaparız.
Tamam. Şöyle.
Ama evi birleşik yaptık, olmaz ki böyle.
Bir şey olmaz. E, evin içinde havuz olur.
Evin içinde gıcık durmaz mı? Neyse yap hadi.
Yok be, ne kadar duracak. Şöyle halledelim arkadaşlar ilk önce. Hop burayı.
Ben de şu dış cepheyi hallediyorum.
Tamam hallet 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 hallet.
Tamamdır.
Arkadaşlar güzel Bir yapalım ki beğensinler.
Hop.
Beğenmezler dayak, dayak yeriz valla. Böyle.
Ben de bunlara büyükçe bir kapı yapıyorum Sakar. Bunlar büyük ya birazcık. Büyük kapı lazım bunlara değil mi?
Abi büyük, yani büyük olduklarına göre evet büyük kapı lazım. En büyük kapımız zaten bir tane var. O da üçlü kapı.
Şunu koyacağım bak. Bence bu güzel.
Bakın. Ee, en büyük kapımız zaten o. Başka kapımız yok ki.
Tamam, ben şöyle cam için pencere açıyorum buralara.
Aç aç ben de arkadaşlar şöyle. Havuzu halledeyim. Abi işte komutlarla arkadaşlar duvarları halledecek. Hop bunları böyle.
Hop şöyle. Havuzu güzel yap ha, gözünü seveyim.
Tamam yeter ya, çok büyük yapmaya gerek yok. Bunlar havuza zaten çok girmez. Odunlar ya.
O da doğru. Eğer odunu suya sokarsan ne olur? Şişmeye başlar. Şişmeye başlarsa ne olur? Aa, Sakar biz bunları bitiririz aslında biliyor musun?
Nasıl bitireceğiz?
Bunlar havuza girecek ya. Bunlar yavaş yavaş ölmeye başlayacak. Bu, bu ev de bize kalır. <laughs>
Vallahi bunlar yavaş yavaş nasıl? Ağaçlar, ağaçlar ölmez ki ya.
Neyse dur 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 halledeceğiz Keltoş.
Ağaçları nasıl öldüreceğiz ki abi? Plan kurmamız lazım bunlara.
Dur ben bunlara bir de kocaman ağaçlar mı yapsam? Normal ağaçlar yapayım ya.
Evin içine ağaç mı koysak? <laughs>
Evin içine değil değil evin önüne böyle süsleyeceğim. Güzel dursun.
Bence evin içine yapsak var ya daha iyi olur.
Evin içine yaparsak gıcık durur ya. Bence gerek yok.
Ne bileyim hoşlarına gider diye düşündüm de bunlar her şeyi beğenir ki.
Dur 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 şöyle yere de güzel böyle bir kapı girişi yapalım, beğensinler. kırk bin dolar para verecekler oğlum. Bu parayı rüyamda göremem ben.
Acaba tuntuklar, tuntuklar acaba önceden nerede yaşıyorlardı?
Önceden köyde yaşıyorlardı. Bir ara köylerine gittik, hatırlamıyor musun? Bunlar köylü köylü.
Ya köyde, köyde yaşıyorlar da bazıları da mağarada yaşıyordu diye biliyorum ben.
Bilmiyorum vallahi, bir gün ona da gideriz. Şöyle kapı önüne hemen taştan şöyle şey yapalım.
Tamam. Hop şunu kattım. Buraya da kat. Hop şöyle. Buraya da kat. Tamam. Suları hallettim valla. Hatta bunu komutla halledeyim ben şöyle. Hop bunu böyle. Böyle hop. Tamam burayı da hallettim. Abi su hazır.
Tamamdır. Ben de buraları hallediyorum. Evin önünü güzelleştiriyorum bak.
Bakayım. Aa ağaçlar katmışım. Dur. Ee, şuraya da cam ekleyek. Şuraya da cam ekleyek. Şöyle.
Tamam, oraları sen ayarla.
Hop. Hop.
Ama bu havuzun burası gıcık olmuş.
Tuktuklar.
Bak şunu kıralım şöyle.
Tamam burayı kır. Burayı şöyle kırdık mı arkadaşlar? Bakalım. Aynen daha güzel oldu.
Hatta burayı da Sakar. Bence bundan yapalım. Kuarts olsun. Havuz ya, beyaz daha güzel durur.
Evin içini doldurmamıza gerek var mı ki?
Evin içini fazla yapmayalım. Sadece şu evin dışını güvenli yapalım. Sen ne yap biliyor musun? Güvenli ev yap ki bize güvensinler.
Ne? Güvenli mi yapayım?
Aynen bak, buraya bariyer mariyer ekleyelim. Diyelim ki bu gördüğünüz en güvenli ev diyelim.
Dur o zaman bekle, şöyle şey yapacağım. Çık oradan. Bekle.
Tamamdır.
Burayı böyle yaptım.
Şu evin çatısını da hallediyorum ben.
Hallet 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 hallet. Ben burayı hallediyorum. Şöyle yaptım.
Tamam. Bariyer yerlerimiz hazır arkadaşlar.
Kuvarsı alalım.
Hatta ben lazer katacağım. Dur lazer katayım.
Tamam olur.
Lazer katarsak arkadaşlar daha çok güvenebilirler.
Şöyle hop.
Daha çok para alabilir mi diyeceğim de zaten alacağımızı aldık adamlardan.
yirmi bin dolar pardon kırk bin dolar az para mı Keltoş?
Değil zaten. Kaç bin lira yolu?
Şey hesaplayamadım bile. Çok para yapıyor.
<laughs> Böyle. Burayı da hallettik arkadaşlar.
Tamam.
Allah.
Etrafa güzelce ne kameralar da koyalım şöyle.
Vallahi bu güvenli ev tarzı bir şey oldu ha.
Tam istedikleri gibi oldu. Baksana havuzları var, ormanlıkları var. Hatta bir şey söyleyeyim mi sana?
He.
Ben evin içindeki odaları da bölüp kapı falan ekleyeyim. Gerisini kendileri halletsin.
Ama ileride bunları göndermemiz lazım. Vallahi sorun yaşarız bunlarla.
İşte onun da çözümüne bakacağız Keltoş. Ne yapalım?
Vallahi ben yaşayamam bunlarla. Bunlar bir horluyordur var ya.
<laughs> Tamam.
Sanki ayı boğan gibi ya. Böyle.
Tamamdır. Bak evin içi var ya çok güzel oldu. Sen şu lazer sistemini hallet. Ben de duvarlara birazcık böyle korumalı şeyler yapayım, olur mu?
Halledeceğim halledeceğim halledeceğim. Ben lazer halletmek üzere.
Tamam. Ben de şöyle spike'larını yerleştireyim.
Bunlar bitiyor.
Şunlar güzel olur.
Ha, bunlar bitti. Şuraya da ekleyeyim. Hop. Buraya ekle. Ekleyemedim. Niye ekleyemiyorum? Ha. Ama ekleyemiyorum.
Şöyle.
Dur. Ekledim. Buraya da ekle. Buraya da ekle.
Sakar şöyle bariyer ekleyeyim mi sence duvarlara?
Buraya da ekle.
Bak bakayım.
Abi güzel oluyor da. Ne işe yarayacak ki o?
Yani korumalı olarak gözüküyor da neyse görüntüyü bozmayalım.
Bence de görüntüyü bozduk.
Kırayım şunları.
Şimdi beğenmezler filan laf edilmeyecek.
O da doğru. Ee, şöyle şunların ucuna spike ekleyeyim. Oo Sakar detaya bak nasıl güzel durdu. Bak bak bak.
Bakın.
Bak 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 bunların ucuna bunu ekledim.
Aa, kamera.
Hayır hayır kamera değil bak spike yerleştirdim şu odunların ucuna.
Eee, kuşlar değdiği anda ölür ha.
<laughs> Evler çok güvenli olacak işte. Belki eve girerken bile ölürler. <laughs>
Vallahi abi eve girerken yok be ölmezler. Niye ölsün, o kadar değil be. Dış taraf dış tarafları biraz güvenli oldu.
Bilmiyorum artık onu onlar bilecek.
O da yeterli yani bu güvenlik sistemi.
E, kapı girişini serbest bırakıyorum.
Oraya serbest bırak. Zaten bunlar kocaman, bunlar zor girer.
<laughs> Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Harbi çok güzel oldu ev ha. Havuzu var, her şeyi var evin.
Bizim evden güzel.
Uydu da ekleyeyim mi böyle kocaman bir tane uydu ekleyeyim de bunlar telefon kullanmıyor ki.
Bence bunlar kahverengi bizimkini alacaklardı. Biz yaşıyoruz ya almadılar.
Dur bakayım. Şu evin önündeki ağacı sevmedim ya. Şunu kıracağım ya.
Kırılır. Ben şu e, lazerleri ekliyorum. Arka taraf kaldı. Şu arka taraf kaldı arkadaşlar. Lazerleri ekledik ve sorun yok. Tamam, evi bitirmek üzereyiz. Parayı abi sen alırsın ha, ben almayacağım bu sefer.
Parayı alırız alırız o kolay iş. Yalnız sen bu odunu yanlış yere koymuşsun bak. Bak bunu böyle yapman gerekiyordu Keltoş.
Bir dakika dur bakacağım. Şunu yapayım. Az kaldı.
Gel şu lazerleri bir daha hallet. Burası olmamış bak.
Hop. Hop tamam. Neresi?
Şurayı ben kırdım. Kapı girişini buraya verdim. Şu lazerleri soldan uzat böyle. Uzun olsun.
He,
Doğru değil mi?
E, güzel olur da böyle de iyiydi de. Neyse olur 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 şöyle. Hop.
Aynen öyle. Oradan lazerleri çek bakalım hızlı bir şekilde. Ben de şuraya hızlı bir şekilde güzel bir tane uydu sistemi çekeyim.
Tamam. Sen de evin içini doldursana.
Teknolojik oldu da belli olsun.
Evin içini doldursana iki dakika.
Evin içini mi? Bunlar...
He.
Aa, o zaman bunlara ben büyük yataklar yapayım.
Büyük büyük yataklar kat onlara sen.
Tamam. Büyük yatak ayarlıyorum bunlara.
Ben de şu havuz için bir zıp zıp ayarlayayım, zıp zıp.
Tamam. Şöyle hop.
Nereydi arkadaşlar? Aha burada. Bunu da aldım. Tamam. Burayı da hallettik. Şuraya şöyle çıkalım. Buraya bunu kat. Bunu da buraya kattık mı? Tamam. Havuza da buradan zıplarlar. Hop. Şuraya da bir merdiveni kat. Tamam. Evler arkadaşlar vallahi fıstık gibi oldu ya. Yeterli bence bunlara.
Bunların yatağını çok büyük yapıyorum, haberin olsun.
Yap yap. Dur ben de yardıma geleyim hatta. Dur şöyle. Onu ver. Heh. Ee, tam tersi olacak. Tam tersi.
Şöyle. Tamam. Şöyle.
Hop. Burayı da hallet. Dur bekle.
Oraya da büyük bir yatak yapalım.
Şuraya yapacağım onu da. Bunlara sadece yatak yeterli ya. Bunlar yatıp kalkarlar.
Bir de bunlara sandık koyuyorum. Sandığa da eşyalarını koysunlar.
Tamam, burayı da hallettim. Tamam, dört tane yatak kattık yeterli arkadaşlar. Neyse tamam ya, tuktuklar değil de evini bitirdiğini söyledik bari.
Aynen aynen, paramızı alalım. Aa bak burası güzel olmuş ha. Hop.
Eee?
Sakar izle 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 bak. Hop. Boink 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 boink.
Zıpla zıpla. Atla bakalım.
Buradan ee, kime meydan okuyorum?
Atla.
Buradan fakir bebeğe meydan okuyorum. Fakir gel la, benim gibi atla hadi.
Atla atla atla.
Gel hadi.
Hop tamam. Bir de bir attım arkadaşlar şöyle. Hadi. Hop ters takla ters takla ters takla.
Sakar buradaki lazeri yanlış mı yaptın? Hata var burada.
Allah. Olmadı da.
Sakar lazeri yamuk yapmış arkadaşlar. <laughs> Şuna bakın.
He, bilerek yaptım onu.
Tamam. Okey. Ee, tuk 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 tuk. Sahur abiler. Biz evi bitirdik. Adamları çağırın isterseniz.
Adam burada değil, sizin evde.
Bizim evde mi? Tamam. Ev nasıl oldu sizce? Beğendiniz mi?
Ev güzel. Evin içinde ne var?
Evin içinde yatak var, sandık var. Geri kalan her şeyi siz ayarlayacaksınız.
Tamam o zaman gidin siz.
Dur gidelim abi, gel gidelim.
Aa, Sakar gidin diyor. Yürü yürü yürü, paramızı alalım.
Abi sen niye üstünü giymedin kıyafet?
Çıkarttım bilerek.
Allah'ım ya.
Nereden bileyim ben ya? Süresi bitti herhalde.
Tuktuklar biz geldik.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, biz yaptık evi, evi beğendiler.
Evi beğendim.
Evi bitirdik abi.
He iyi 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 tamam o zaman. Hadi görüşürüz, ben sizlere para veririm.
Tamam o zaman.
Paramızı ver abi.
Abi sen parayı al, ben eve geçiyorum.
Tamam ver abi parayı. altı bin dört yüz, altı bin dört yüz.
Ol ol.
Ver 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 ver.
Neyse arkadaşlar.
kırk bin dediniz abi, burada eksik var ya.
Veririm ben, ver.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar neyse.
Kolay gelsin.
Umarım videomu beğenmeyi ve arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Abi işte bugün arkadaşlar elimizden geldiği kadarıyla Bayağı bir para aldık ve arkadaşlar kazandık. Hadi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Biz gidiyoruz. Paraları yiyeceğiz.
Keltoş.
He.
Paramızı verdi adamlar. Bak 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 bak.
Eee, sen de var ya abi. Demin iki defa yaratıcı moda geçtin. Geri geldin biliyor musun?
Nasıl ha? Yo.
Nasıl lan?
Ben geçmedim ki.
O şimdi?
Lan uçabiliyorum. Oha beni unuttular Sakar.
Ha, para para para.
<laughs>
Abi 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 gel abi gel abi gel. Gel. Para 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 para.
Ne parası?
Lan alsana giy mutlu para.
Sakar game mode'dan para mı alınıyor? Adamlar dolar veriyor. Dolar mı var bizim game mode'da?
Of ya.
Allah'ım ya.
Of ya.
Adamlar gitmiş. Adamlar eve gitmiş.
Ne güzel dolandıracaktım insanları. Neyse ben eve gideyim.
Gel buraya gel gel. Gel buraya. Kaçaman kurtulaman gel buraya.
Kapıyı kilitle. Kilitledim.
Aç şu kapıyı.
<laughs> Neyse.
Sakar aç şu kapıyı.
Tamam arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Ben camdan kaçıyorum. Paraları yiyeceğim. Hadi bay bay.